Ama bina sakat, mecbur oturuyor. Hüküm de yok ya, satıp bir yere gidelim. Biraz sıvak görünüyordu. Sıvadık, mecburen içinde oturuyor. Belediye yasak etti, gene mecbur oturuyor. Ha, gidecek yerimiz yok. Para yok ki alak çıkak. Ha, mecbur oturuyor. Bina sakat değilmiş.
Bize belediyeden de dediler yardım ederiz, etmediler. Hemen 5-6 yıldır hep böyle çatlaktır. Biz korkuyoruz, çocuklar var. Altta yatalak kaynanam var. Deprem oldu, çok kötü oldu. Biz korkuyoruz. Maddi durum yok ki çıkak. Mecburen oturmuşuk evin içinde. Komşular bırakıp gitti, biz ama bırakıp gidemedik eve.
Binamız çatlamış, tamam, içinde oturulamayacak şeyimiz yok yani. Ama belki bir senedir ben kaçtım ben. Getirdiler, üstüne çürük rapor verdiler. Kimse içeri girmesin. Şimdi millet hepsi kaçtı gitti. Son depremden daha iyi çatladı. Ya bize kat farkı versin, ya yıkak, ya gelsin yıksın, biz hepimiz çıkak gidelim, ya altta bir çadırda kurak. Çadırda oturak, ya sabır ya la. Aylık 1 milyar 200 ben kira vereyim.
Destek almadan.
Yok.